Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Merc. Bugün sizinle Kaiserreich'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Bulgaristan Savaşı'na girmiştik Thrace adına ve Bulgaristan'ı da aldık. Ve Bulgaristan aldığımız için de direkt burası da e, eyalet sistemine katıldı galiba. Yani iki state'e katılmış, diğerleri yok. Burada bir Bulgar papatı sağlayacağız. İnşallah o da ileride bize isyan etmeyecek. Ben konuşurken Amerika İç Savaşı başladı. Bu e, tarihte Amerika İç Savaşı. Bağdat'taki öğrenciler matematik sorularının zor olduğundan dolayı protesto etmişler. Peki abi. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir taraflar var. Bizim destekleyeceğimiz taraflar e, şu üçlü tahminen. Hani bol combined olmasın yeterli. Sosyalist olmasa biz okeyiz. Başka ne yapabiliyoruz? Buna niye gidemiyorum? Osmanlı dilini yapmam lazım. E, membership'i büyütelim. Yanan ordu reformuna ihtiyacım var benim. Şimdi birliklerimin içi nasıl? Ne? Irak Kürdistan'ın da Barzani sıkıntı yaratıyor. Şaşırmadım. Ya da bir sürü savaş dönüyor. Bir top eklemek istiyorum ordularıma her şeyden önce. Tripolinya'da e, hastalık var. Yardım edeceğiz. Yardım etmek bizim görevimiz. Bu e, modda arkadaşlar annexlediğiniz herhangi bir ülke için event kazanıyorsunuz. Şöyle. Ee, burada gördüğünüz gibi üç tane seçeneğimiz var. Normal peace deal'lardan kukla falan alamıyorsunuz. Onun yerine böyle bir sistem var bunun. Bulgaristan Republic'i kurabiliyoruz. Hmm. Çar'ı geri getirebiliyoruz. Bulgar Çarlığını. Ya da hepsini military occupy ediyoruz. Hepsini tutarsak daha fazla stability şey yiyoruz. Ben e, burada Çarlığı geri getiriyorum. Merhaba Bulgaristan. Bizim yönetimimiz altında iyi bir çocuk olacak kendisi. E, top açığım başladı. Şaşırmamak lazım. Şöyle bunu yapalım. Eventler gelmeye devam ediyor. Motorize bilmiyoruz değil mi? Tabii ki de bilmiyoruz. Harbiden eğitimde bir tık geri kalmış olabiliriz. Ama bu da düzelecek. İmparatorluğu toparlayacağız. Ne oldu buradaki isyanlar çok düşmüş. Şunu atayabilirim sana.
E, membership'lerimizi yücelten programı açtık. Buradan e, on dördüncü Ekonomik Komisyonu kuracağız. Factory Output şu an bizim için çok önemli. Eksi yüz on üç political power'ım ve ben. Macar isyanı oldu. Trieste'de isyan var. Ee, çok sıkıntılı da bir şeyler yapmayalım. Sultan Irak'ta eğitim sıkıntıları mevcut. Eğitime zorlayacağız. Eğitim şart. Ne kadar isyanları çoğaltsa da bu. Eğitim şart arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Avusturya Macaristan İmparatorluğu sıkıntı çıktı. Şimdi herkes e, Macar'ı yiyor. Güzel bufflarımız var. Yol yapmaya başlayabiliriz. Daha çok fabrikalar işime yarıyor. Osmanlı International Market'i mesela. Bunu da bir alalım. Decision'lardan gidebileceğim bir şey var mı? Railroad'ları entegre edebilirim ki edeceğim. Dubai'de bir sıkıntı var. Ee, zorluyoruz Arapları. Teslim olacaksın aga. Civ Factory açabiliyorum. Employ e, işsiz Türkleri işlendirme programı. E, Tribe'ları bir tur dövelim. Kritik işler. Yol yapalım. Entegrasyona başlayalım. Tribe'ları da bir tur üstüne basalım. Güzel. Reformlara devam. İmparatorluğu kurtarmaya çalışıyoruz burada. Political power. Stability sonunda eksi artıya geçti. İyi tarafına bakalım. Bu eksi altmış altı oldu ama. Otokratiyi yeniden çalıştırıyoruz. İkinci Anadolu Institution'ı başlatacağız bundan sonra. Şu ekonomik fokuslarımıza gideceğiz. Orada bir bunu yap. Bunların hepsini alacağız galiba. Geç, buna gerek yok. Naval Dockyard'ı sallıyorum. Bundan sonra bir ordu reformuna kalkışabilirim. Şuradan özellikle şunu alsam çok karlı olur benim için. Şöyle. Aha. Hayır. Okey. Develer yerine uçak kullanmaya başladı bizimkiler. Tebrikler.
İtibar Gökçen, Sabiha Gökçen değil. Çok iyi detay bu arada. Moskova Akordu gerçekleşti. Ee, hala Macaristan'ı yiyorlar. Enver ve sigaraları başladı. Pekala. Artı iki stability. Şu anda bir sıkıntımız yok. Ee, isyanı başlatan kişi bu arada Mısır arkadaşlar. Mısır'ın fokus stili sadece bize dalmaya dayalı. E, tabii Fransızlar falan da geliyor sonrasında ama ana amacı e, Osmanlı'yı bitirip büyük bir Mısır İmparatorluğu kurmak burada. Biz de bunun olmasına izin vermeyeceğiz galiba. Ne kadar iyi yönetiyorum ülkeyi bilmiyorum. Bir söz slot daha alalım. Sonrasında şu ikisine gideceğiz. Ee, Madan e, suçluları saklıyormuş. Hmm. Ne istiyor ki bu? Onu bir başlattım, bir şey daha çıktı. Dubai Meclisi'nde sıkıntı var. Hocam senin demandlarını kabul etmeyiz biz. İsyan durumumuz şu anda böyle hiç fena değil. Şunlar neredeyse bitti bitecek mesela. Yes, Loyal Administration yapalım buraya. Güzel, artık buradaki e, isyan durumumuz neredeyse bitti. Bir otonomi birazcık daha çoğaltmamız lazım tek. Abu Dhabi'de şey çoğaldı. Burada savaş dönüyormuş galiba. Ne yapıyorsun o zaman? Oha, bunları ayırmışlar. Pekala. Şurayı güzel. Burayı da hallettim. Birazcık daha rahatlatıyoruz yavaş yavaş state'lerimizi. Macaristan'ı yediler. İkinci Ana Anadolu e, endüstrileşmesini başlatalım. Böylece slotumuz da geldi. Birazcık da oku okuma yapalım ya. Ee, şu ana kadar başlattığımız endüstri development'ı çoktan e, genç endüstrimize, kat, Anadolu'daki genç endüstrimize katkı yaptı. Ee, otuz yıl önce yaptığımız geliştirmelerin sonuna geldik artık ve e, yeni zımbırtların, zımbırtların ne olarak çevirsem, işte tekstildir, yündür, bunların yeni projede gitmesi için yeni yollar yapmamız lazımmış. Endüstrileştirmemiz lazımmış.
Bu Bulgaristan iyi oldu galiba. Ee, Yunan donanması gelişti. Yunan ticaret donanmamız. Güzel. Topu toparladık mı? Neredeyse. Ben bir top daha ekliyorum o zaman. Washington düştü. yedi yüzlere geldik. Motorlu araçlar. Topu geliştirelim birazcık daha ve buradan support ekipmanları araştıralım artık. İsyanlarımız genel manada düşüyor. Ee, şurayı da hatta loyal'layalım. Güzel. Artık buradan e, bir isyan yemeyiz kolay kolay. Decision'larımıza bakalım. İşimize yarayacak bir şeyler olabilir buralarda. Focus verip bakalım lütfen. Var mıdır bir şeyler? Yok. Daha çok P P ile olan şeyler var. Burada daha fazla şey yapabiliyorum. Ee, anladınız işte. Göç yaptırtabiliyorum. yirmi P P'yi buraya altyapı ekleyebilirim. Aslında bunu yapabilirim. Oo, katliam yapıldı. Hmm. Bağdat'a destek göndermemiz lazım. İsyanlar başarıyla bastırılmaya devam ediyor. Benim P P'mi niye yediniz ya? Reform yapacaktım. Burada yüksek. Hmm. Buraya şimdi gerek yok. Birazcık da bu adalara falan e, şey göndermem lazım ki bir de ekstra C P ile uğraşmayayım. Onu da yapacağız gerçi. Buralara mesela hiçbir şey yapamıyorum neredeyse. O Aşurlar intikam almışlar. Leviteleri kaldırıyoruz. Birazcık da entegrasyona yanaşsın bunlar. Ee, hayır hocam, biz kendi halkımızı koruruz. Hiçbir ağdan filan da şey yapmıyoruz. Ee, evet, Aşur isyanı çıktı.
Orduyu gönder. Aşuru da oynayabiliyormuşuz galiba. Evet, bu fokus serisi var. İlginç. Yanlış hatırlamıyorsam bunları bir an önce yok etmem lazım benim. O yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde gidelim. Çünkü decision'larda yep yüz dokuz günüm var. yüz dokuz gün sonra bunlar bana sıkıntı yaratıyor. Victory kazanıyorlar hatta. Koş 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 koş. Ha, Bulgar'a da savaşmışlar. Yani Bulgar bana savaşmış zannettim. Ee, Kanada diyor ki bunları serbest bırak. Ben de dedim ki hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Demişim e, Aşurları biz Osmanlıyız hocam. Yine kimliğiniz hayırlı olsun. Kanada'da hiçbir şey yapamaz buraya gelip ne yapacak. Böyle elli yedi uçağımı getireyim. Kutlama. Güzel. Birazcık da ekonomik buff. Yola sonra gideceğiz. Bir armaya gidelim. Böyle oraya da aldığımıza göre artık şunları bitirebiliriz. Hocam attrition'da attrition'a vurun, bir şey olmaz. Volunteer gelmişti ya. Şaka gibi. Revolt'u indirdik. Buradaki e, debuff'ı da kaldırmış olduk. Hemen Royal Administration. Güzel. Evinize gelin şimdi yavaş yavaş. Suriye Müslüm Brotherhood'u kuruldu. Pekala. Ee, biraz daha centralized yapabiliyorum bunları. Ama bana sıkıntı olacak sonrasında. otuz sekiz yılına geldik. Computer Machining. Buna göre şunlar bozuluyor bende. Yunanların e, bana girme şansı var gene. Military fabrikalar lütfen. Sonrasında şu ikisine gideriz. Sonrasında artık bunlara gideriz birazcık daha. Reformları yapmamız lazım.
Ee, hala sivil basmakla meşgul. Hmm, Bağdat'ta anti-Yahudi protesti yapıldı pekala. Güzel. Devlet, e, uçak zımbırtları. Devlet demiyorlar diyecektim. Nasıl kalsın? Suriye Ligi çıktı. Ben bir şöyle reformlarımı yapmaya devam edeyim. Cebeli Altar düştü. Ve şey savaşı da başladı. E, Najda Muskat Savaşı. Gene mi ya? Ben size bir tur yol yapayım. Bir çoğaldı, bir azaldı, oldu bir şeyler. Burada bir şey yapabiliyorum. Hmm. Avrupalılara Navigation Love yapabiliyormuşum. Birkaç yerde azaltıyor. Olur ama burada çoğaltacaktık. Bir medium'a getirdi. O kadar da bir şey değil. Kalmalarına izin verdim bunların. Malum Bağdat'ta sıkıntılar mevcut. Şöyle biraz daha, böyle birazcık daha seni loba getireyim. Adaya çıkmakla uğraşmayalım sonrasında. Ee, yok, Muskat'a giremezsin. Osmanlı Sivil Kodunu ilan ettik. Dil reformu. P P'm var ya sonunda. Uu. Ona pek gidemem. Yes please. Osmanlı otonomisini yükselt. Tımar sistemi. Tımar sistemi. Hayda. Bunlar birazcık daha büyüdü. İyi olmadı. Yola getiriyorum bunları da yavaş yavaş. Damaskus'ta çoğalttı pekala.
Military polis. Top açığım neredeyse kapanacak. O yüzden bir top daha lütfen. Bundan sonra bunu da gidebileceğim. Güzel. Ama halk evlerinde yapmam gerekiyormuş. Yes. Millet mektepleri decision'ları açıldı. Latin alfabesine en sonunda geçiş yaptık. bin dokuz yüz otuz sekiz millet sistemi güzel. Bir şekilde ayaktayız be. otuz sekiz yıl muhtemelen araştırmaya devam. İsyanlar bazı yerlerde çoğalıyor, bazı yerlerde azalıyor. Şunları ben bir maxlayayım da. Millet sistemi de geliyor. Ben birazcık daha stabilite isteyeceğiz ama sonrasında Constitution'u kurabiliyoruz. We are all Ottomans. Oh, herkes bir sinirlendi. Ee, komite kuruyoruz. İsmet Paşa ya da Ali Fuat Paşa gelebiliyormuş. Ee, Ali Fuat Paşa gelsin. Osmanlı State'i onaylandı. Oo, <laughs> Macar'ı fena bölmüşler. Sultan. Hala durum <laughs> my god approved. Tarafından onaylandı. Güzel. Sultan hakları hala geçerli. Adamlar gelirler. İnsan hakları. Din. Öf. Böldüm gitti. Bu bana bayağı iş açacak ama.
Fransız delegeleri geldi. Parlamento evleri. İnsanlar seçecek. Kimin nereye geldiğini. Hmm. Kendilerinde yazı yazmayı onaylayabiliyoruz. Oo. Tek ülke, tek dil, e, tek kişilik diyebiliriz ya da. Hmm. Evet, Türk Turkic language. Hadi bakalım. Ne kadar yer bana aşırı kızgın şu anda. Aa, bunlar geri çıktı. Merhaba. Kadın hakları. Ee, geçiyoruz. Hiç kusura bakmayın. Dışarı polis, poliçemiz. Grand Vezir kararı. Very low. Baskı. İstediğiniz gibi basabilirsiniz. Sıkıntı yok. Dağıttırırsam ne oluyor lan? None. Oha, daha da arttırabiliyorum. Hiç isyan yok. Çok güzel. Oo. Evet, İran'da sıkıntılara girmeye başlıyoruz. Geliyor, gelmekte olan galiba bizim için. Parti onaylarsa. Aa, İran geri gitti. Ben alabiliyorum da Muskat'a verebiliyorum. Ver. Yemişim muskatını. Zaten o da bana isyan çekişin sonunda. Tamam, gelmeyin çocuklar. Böyle durun. Ee, veto hakkı. Veto hakkı dursun. Vezire vermeliyiz. Sultanda kalmalı. Meclis karar verecek. Vezire verdim. <laughs> Tüm güç Atatürk'te. Royal Pardon. Bunu da ver. Tamam, öyle bir güç alıyoruz ki şu anda. New Constitution tamamlandı. Uhuhu.
Evet, şimdi nereden başlasak? Allah. Neyse, bir sonraki bölümde yapalım. Şimdilik şuna gidelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ee, modun linkini, yaptığımız modların linkini, Discord kanalı linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.